iki bin üç yılından beri idarecilik misyonumu sürdürmekteyim. Bezmialem Tıp Fakültesi'nde de iki bin on iki Nisan'dan itibaren idarecilik yapmaktayım. Bizim üniversitemiz iki bin on yılında kurulmuş, yüz yetmiş bir yıllık köklü bir kurumun devamıdır. Vakıf Guraba Hastanesi olarak kurulan hastane Osmanlı döneminde garip Müslüman hastane, hastalara hizmet etmek amacıyla kurulmuştu. Ve iki bin on yılında hastalara hizmet misyonunun yanında eğitim misyonunu da üzerlerek Türkiye'deki ilk tematik üniversiteyi oluşturdu. Bu arada hem öğrencilere hem de hastalara kaliteli hizmet veriyoruz. iki bin on üçün Mayıs'ında ise hastanemizde yeni bir ilk, e, başlattık. E, benim öncülüğümde hastanemizde Bezmialem International Kliniği kurduk.